Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda RF Belgorod isimli denizaltıyı inceleyeceğiz. %20 ve %20 altın bonus var. Sağlamlığı 442.000 civarlarında, oksijen kapasitemiz gayet güzel. Şimdi videoya geçmeden önce like'larınızı atalım arkadaşlar. Sonra abone de olalım inşallah. Şimdi bu gemide hava savunması var. 2 tane torpido, 2 tane de füze bataryamız var. Bir de hava savunmamız var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle statlarına baktıktan sonra şöyle bakalım. Dur, yanlış gemiye bakıyorum. <laughs> Şöyle 416 knot, 7.8 manevra, 273 oksijen kapasitesi var. Evet, füzemizin bir tanesi nükleer atıyor ancak 32K vuruyor. Bir tık daha arttırabilir miyiz? Arttıramıyoruz. Hadi. Evet, 32K vuruyoruz. Menzilimiz tabii ki 12.000. Şarjörü, mühimmatı. Bu arkadaş da 91.000 hasar veriyor arkadaşlar. 91K. İnanılmaz bir hasar veriyor. İnanılmaz. Bu torpidomuz 13.000 hasar. Bu torpidomuz 18.000 hasar veriyor. Hadi bir deneyelim, maça geçelim. Evet, maça girdik arkadaşlar. Bu nükleeri tutturursak ikinci nükleeri gayet 100.000 hasara ulaşacağız. Karşımızdaki rakipler bayağı iyiler. Ben şu ağacın oraya gideceğim. Şu ağaç var ya, karşımızdaki ağaç. Şu ağaç dediğim hani şu. İşte gördüğünüz. Geminin hızı 15 knot ama biraz yavaş mı? Gerçi tier 3 gemilerin hepsi yavaş da neyse. Mesela gördük bak rakibi. Şöyle iki tane atayım. Nükleerimizi. 7. 91K'yı salladım, bakalım ne olacak. Onu yerse çok fazla hasar yiyecek. Füze bir tık yavaş mı gidiyor? 91K vurdum ya. Bu denizaltı gerçekten efsane bir şeymiş. Uf, ne diyorsun? Ay, hava savunmam da var benim. Bir yerde bana sıkıyorlar.
Füzeler. Torpidoyu inanılmaz çok fazla atıyorum ha. Kaç tane attım ben de bilmiyorum. Durun çocuğa bir öldürmeyin ya. Bir şey deneyeceğiz şurada. Ne diyorsun ya? Nasıl bir şey? 3, 2, 4, 7, 8 tane mi gönderiyorum bilmiyorum ama fazla gönderiyorum ya. Bak benim house almam var. Şunu yiysen bir. İki füze yemedik. Şunu yiyor o zaman. Bu öldü. Niye durdu yanında anlamadım. Sıra sende bak şimdi. 2, 4, 6 tane şey gidiyor. Torpido. Verdiğimiz hasar da 76K hasar. Çok fazla hasarı var. Ama füzelerimi yemedi bu arkadaş. Füzelerimi de yemen lazım ya. Sana biraz daha yaklaşmam lazım. Abi çok iyi hasar veriyor gemiye bak. İyi ya. Bu benim füzeler yemiyor yalnız, o sıkıntısı var. Gemi manevra yapamıyor ya. Dönemiyor gemi. Böyle kaldık. Gemi dönmüyor. Bak öldü. Gördüğünüz gibi gemi harika bir şey. 924. 3 gemiyi indirdim. Bir de diğer maça geçelim. Evet girdik arkadaşlar, aktifteyiz. Bunlar kim? 1950. Moskova var karşıda. <clears throat> Bu gemiyle hepsini indireceğim. Bir füze denemesi yapalım şuna. Duvara tosladı. Torpidoru sallasak duvara çarpar mı? Bilmiyordum. Evet, adamı göremedik şu anda kayıplarda. Harita açılması lazım. Haritayı açmadan adamları göremeyiz. Bir anda kendimi işlerinde bulabilirim. Bunu görebiliyorum aslında. Şöyle füze denemesi. Fişek basıldı.
Görüş yok ya. Şunlara doğru gideceğim. Oksijenim çok yavaş azalıyor şu anda. Tık yukarı çıkayım da. Hepiniz düşman saldırın arkadaşlar. Burada adamlar var lan. Denizaltıyı indireyim ben de. Fazla ileri gitmeyeyim, beni görmesinler. Fişek basıldı yine ya. Bunlar benim füzeleri yemeyecekler. Oo, bana vurabiliyor bu adam. O zaman hedefim sensin kanka. Ben geri çıkıyorum. O adam füzeler beni etkiliyor ya. Buna 100K'yı böyle girsin. Güzel, Moskova yok ettik. Aa, bu su füze mermi yerden mi gidiyor lan? O değil de bir şey keşfettim. Sen bana mı sıkıyorsun lan? Bizim rakip takım neredesiniz lan? Ölüyorum sanırım. Eyvah. Kaldık. Öldük. Öldük arkadaşlar burada ya. Bak bu adam ölecek şimdi. Torpidoları iyi inmemesi lazım. Uf, çok iyi hasar vermişim ya. 1 milyon hasar vermişim. Yaklaşık olarak. Ama adamlar beni yok ettiler yani. Yapacağımız hiçbir şey yoktu bu konuda. Evet, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.